Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Dur dur bakalım.
Bir yazmayın. Lütfen yazmayın ya. Vallahi yazmayın, bir ekran boşalsın.
Abi, Vallahi alakam
Bir şey söyleyeceğim, hepimiz anlayacağız meseleyi. Ya bu odalarda tren kullanan, vapur kullanan, kamyon kullanan adamlar var ya. Ve bunu seyreden adamlar var. Ulan bizim tiyatroya gitmemize ne gerek var? Adam kıllı mıllı bir adam. iki metre saçı var. Barış Manço gibi bıyığı var. Taksicilik yapıyor sanalda. Ve bunu adamlar izliyor. Hani dedim ulan acaba yeni çağ, yeni nesil bunlardan mı keyif alıyor? on dakika baktım. Ulan bir değişik geldi bana yani. Bundan ne, nasıl bir keyif alıyorlar anlamadım gitti. Vallahi ben de anlamadım. Demek ki yeni nesil çok fena ya.
Aynen böyle. Bak mesela ben sıradayım ya. Böyle bakıyordum kıza sürekli böyle. Ananı sikeyim.
Ah, ah! Orospu çocuğu çok rahattım ya. Çok rahattım o an ya.
You wasted your time.
Sinirim bozuldu. Sikerim ananı.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Ben ya ben normal oyun oynarken küfür ediyorum sürekli. Ben çok küfür etti yani. Böyle amını yarrağını taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim falan desem normal standart benim küfürlerim evet.
Bir hikaye oluşturuyorum aslında. Evet bana geliyor ama ben biraz daha süsleyip biraz daha böyle mesela çok sakin gidiyorum. Bir anda bir parlıyorum, millet ona bayılıyor. Bugün adamın birine bilmiyorum sıkıntı olur mu?
Pezevenk
dediğiniz zaman sizi yolda döver. Ben adama pezevenk diyorum, abi ne olur bir daha söyler misin diyor. Kalbimi seviyorlar. Kadına motor diyorum. Artık benim kelimelerim sosyetede herkes kendine gruplar kurmuş.
Fırfırlar grubu, motorlar grubu, tiktaklar grubu.
Geçen gün hanımefendi Murat Bey hesabına on bin lira yatırdım. Çok beden bir kadın. Arkadaşımın doğum günü ne olur ona fırfır Ayşe der misin? Günün birinde orospu diye para kazanacağım hiç tahmin etmiyorum.
Ben daha doymadım.
Oha!
Doymadın mı sen? Oha! Yetmedin mi sana çüş? Patla düş, yaktın öldürdün beni valla. Oha!
Yeni şeyler öğretiyorsun. Hep senin sayende güzel şeyler başardık. Sevgi dolu kalbine hep hayran kaldım. Sen ve Elsa benim minik ailem ve en değerlilerimsiniz. Sizi çok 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 ama çok seviyorum. Ne olursa olsun hep yanında seni destekliyor olacağım. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Kemal abim. Selamun aleyküm güzel abim. Bugün senin doğum gününmüş.
Kemal şimdi bak burada güleceksin amına koyayım paşayı.
Abicim sevdiklerinle, ailenle, biz erik dalıyla. Nice mutlu yıllara canım abim. Seviyorum seni. Sen olmasan var ya biz yarrağı yemişik. Haydi öpüyorum seni, iyi akşamlar.
Ee, abi seni ilk zamanlardan beri takip ediyorum ama daha sub olamadım. Kusura bakma. İlk kez donate atıyorum ve seni bu kadar iyi kalpli olmanı çok seviyorum. Neyse.
Siktir et, zaten okumayacaksın değil mi? Senin amına koyayım.
Oğlum okuyorum. <laughs> Ben bugün okuyordum bayağı aslında. Niye öyle yaptın ki?
Aa, neresiydi orası? Şurası. Çıkalım bakalım. Hmm, demek yeni yerimiz burası. Karga kapısı.
Ananı sikerim orospu. Zırt pırt çıkma lan karşıma.